Herkese merhaba, bugünkü detaylı incelememize hoş geldiniz. Bugün radarımızda Çimsa var. Hani çimento sektörünün önemli oyuncularından biri. Şimdi elimdeki verilere göre ortada ilginç bir durum var. Şirketten gayet olumlu haberler geliyor ama hisse senedi fiyatı düşüyor. Nasıl oluyor bu iş? Başlamadan hemen bir hatırlatma yapayım. Bu tarz analizleri kaçırmamak için lütfen kanalımıza abone olun, bildirimleri açın.
Evet, ilk bakışta gerçekten biraz kafa karıştırıcı görünebilir, haklısınız. Fakat resmin bütününü görmek lazım burada. Piyasada genel bir satış baskısı hakim. Biliyorsunuz BIST 100 endeksi, yani Borsa İstanbul'un ana göstergesi, haftayı %1.34 gibi ciddi bir kayıpla 10.924 puandan kapattı. Özellikle bankacılık hisselerindeki %2.5'lik düşüş endeksi bayağı bir aşağı çekti. Bu sadece bize özgü bir durum da değil aslında. Küresel piyasalar da pek parlak değil. Amerika-Avrupa endekslerinde %1'in üzerinde kayıplar gördük. Yani genel bir riskten kaçış havası var diyebiliriz. Çimsa da bu genel fırtınadan nasibini almış görünüyor. Günü %1.59 kayıpla 44.66 TL'den kapatmış.
Tamam, anladım. Genel piyasa bozuk, küresel bir üşütme durumu var sanki dediğiniz gibi. Ama Çimsa özelinde daha 2 gün önce gelen çok taze ve çok pozitif bir haber var, değil mi? Şu Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası EBRD'den alınan 50 milyon avroluk kredi. Bu azımsanacak bir haber değil yani. Üstüne bir de 3. çeyrekte açıklanan neredeyse 1,5 milyar TL net kar var. Tam rakamı 1,486 milyar TL'ydi sanırım. Şimdi temel tarafta bu kadar güçlü sinyaller varken hissenin düşmesini sadece piyasayla açıklamak yeterli mi sizce? Biraz daha derine inelim mi?
Çok haklı bir soru, evet. Bakın, 5 Kasım'da duyurulan o 50 milyon avroluk EBRD kredisi, şirketin yatırım planları olsun, finansman yapısı olsun, bunlar için kesinlikle çok olumlu bir gelişme. Karlılık da güçlü, ona şüphe yok. Ancak piyasa dinamikleri her zaman temel verilere anında ve birebir tepki vermez maalesef. Bazen genel duyarlılık, hani şu piyasa psikolojisi dediğimiz şey, bireysel hisse haberlerini gölgede bırakabiliyor. Şu anki satıcılı hava bu iyi haberlerin fiyatlamasını belki de engelliyor. Ya da en iyi ihtimalle düşüşü biraz sınırlıyor diyebiliriz. Bir de şunu unutmayalım, hisse 30 Kasım'da 48 TL civarını görmüştü. Oradan gelen bir miktar kar satışı, bir düzeltme hareketi de yaşanıyor olabilir. Bu da aslında gayet normal.
Anladım. Yani diyorsunuz ki Çimsa sağlam bir tekne olsa da şu an deniz çok dalgalı ve rüzgar ters yönden esiyor. Peki sadece genel piyasa mı suçlu burada?
Acaba piyasa mesela bu kredinin getireceği ek borçluluğa ya da karın sürdürülebilirliğine dair bir endişe mi taşıyor, ne dersiniz? Bu arada analizimizi faydalı buluyorsanız bir beğeninizi alırız. Ve yorumlarda kendi görüşlerinizi de mutlaka belirtin, bizim için çok değerli.
Tabii bu da bir olasılık her zaman. Piyasa bazen en kötüsünü fiyatlamaya meyilli olabilir. Ancak elimizdeki göstergelere baktığımızda durum daha çok genel piyasa baskısını ve teknik bir soluklanmayı işaret ediyor gibi. Mesela RSI'ye bak, göreceli güç endeksi. Hissenin son fiyat hareketlerinin hızını, gücünü ölçer. 14 günlük RSI değeri 51.56 seviyesinde. Şimdi 50 çizgisi nötr kabul edilir, yani tam sınırda. Ama yönünün aşağı olması alım iştahının biraz zayıfladığına işaret. Net bir sat sinyali yok ama bir yorgunluk belirtisi var. Bir de CCI var, Emtia Kanal Endeksi. O da fiyatın istatistiksel ortalamadan ne kadar saptığını gösterir. 20 günlük CCI 33.81 seviyesinde. 100 çizgisinin altında kalması momentumun, yani o fiyat hareketindeki hızın düşük olduğunu teyit ediyor. Yani özetle teknik tablo bize diyor ki, evet cephane sağlam ama askerler şu an hücum etmek yerine siperde bekliyor. Biraz öyle bir durum.
Anlaşıldı. Göstergelerde biraz mola verelim modunda yani. Peki o zaman mevcut yatırımcılar ya da alım düşünenler için hangi teknik seviyeler kritik? Hani fiyatın takılabileceği ya da destek bulabileceği yerler. Bu destek ve direnç kavramlarını da kısaca bir açabilir miyiz dinleyicilerimiz için? Belki yeni başlayanlar vardır.
Elbette, tabii ki. Destek seviyesi dediğimiz şey fiyat düşerken alıcıların genelde devreye girdiği, fiyatın daha önce tutunduğu, altına kolay kolay inmediği. Çimsa için şu an aşağıda 43 TL seviyesi böyle kritik bir destek nokta. Eğer fiyat bu seviyenin üzerinde kalmayı başarırsa, bu geri çekilme olumlu haberler sonrası bir alım fırsatı olarak da görülebilir. Ancak 43 TL'nin altına sarkarsa işler biraz değişir. O zaman düşüş 41 TL seviyesine kadar devam edebilir. Orada bir sonraki potansiyel destek var. Direnç ise tam tersi. Fiyat yükselirken satıcıların baskısıyla karşı fiyatın geçmekte zorlandığı seviye. Hani bir tavan gibi düşünün. Yukarı yönlü bir hareket içinse öncelikle 47 TL direncinin, ardından da 30 Kasım'da test edilen o 48.50 TL seviyesinin kırılması gerekiyor. Bu seviyeler aşılmadan yükselişin devamı konusunda emin olmak zorlaşır.
Çok net oldu şimdi, teşekkürler. Yani özetlersek elimizdeki verilere göre Çimsa'nın temelleri sağlam görünüyor, taze ve olumlu haber akışı da var ama kısa vadede hem genel piyasa baskısı hem de teknik göstergelerin işaret ettiği yorgunluk nedeniyle hisse biraz zorlanıyor.
Yani panik yapmamak ama destek ve direnç seviyelerini de dikkatle izlemek önemli diyebiliriz, değil mi?
Aynen öyle. Şu anki tabloyu en iyi bu şekilde özetleyebiliriz sanırım. Piyasa dinamikleri değişkendir tabii, unutmayalım. Bugünkü durum yarın farklı olabilir ve her zaman söylediğimiz gibi bu analizler bizim kişisel yorumlarımızdır. Asla bir yatırım tavsiyesi olarak algılanmamalıdır. Herkes mutlaka kendi araştırmasını yapmalı, kendi kararını vermelidir.
Harika bir özet oldu. Çok teşekkürler. Peki sizce temel verilerle kısa vadeli piyasa hissiyatı arasındaki bu ayrışma ne kadar daha devam eder? İşte size de üzerinde düşüneceğiniz bir soru sevgili dinleyiciler. Piyasanın bu anlık, bazen aşırı tepkileriyle bir şirketin uzun vadeli gerçek potansiyeli ne zaman ve nasıl tekrar aynı hizaya gelir? İlginç bir soru değil mi? Bu derinlemesine analizi bizimle birlikte dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza hala abone değilseniz şimdi tam zamanı. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğenmeyi ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı da sakın unutmayın.